Evet arkadaşlar. Bugün de e, Roblox'taki bu oyunu oynayacağız. Evet. Şimdi bak. Ben şimdi size anlatayım nereye kadar oynadım. Şimdi oyuna girdim, dedim oynarım sarar korku oyunu. Bak. Nerede o? Bak dur. Lan ne oluyor? Bu, bu bunu oynayacağız. Bu Evet, gir. Hatta beş dakika oldu. Lan burası neresi? Ben ben yalnız oyunu hani oyun, girmiştim ya yalnız ben bu oyuna. Burası yoktu yani, ben böyle farklı bir yerdeydim, Allah çarpsın. Burası ve sonrasını pek bilmiyorum da buraları aç. Bu ne lan? Evet yani o Aa, not vardı orada. Lan bu süre ne neyse. Bakalım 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 neler var. Girdik. Başladı koşan. Koş koş koş. Başlıyor. Ne oluyor lan? Gittim. Başlıyor. Evet. Koş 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 koş. Anladık, geç.
Welcome back, my
Night.
Red light.
Oh, oh, oh.
Green light. Red light. Red light.
Hayır.
Green light.
Hayır ya.
Red light.
Green light.
Hadi hadi hadi.
Red light.
Lan sen salak mısın lan?
Green light. Green light.
Lan gel lan buraya. Oo, aferin.
Red light.
Geçtim lan. Gel olanım.
Green light.
Ben bir gel olanım. Ben bir gel olanım.
Red light.
Abi biz abi. Sıkı sıkı sıkı. Girdik lan. Senin ben o. Lan ben geçim lan. Koş abi koş. Lan. Evet. Irkçılık değildir ha yalnız böyle bunu. Böyle. Ve gerçek. Oh. Dedi. Lan lan lan. Bitti. Oh yeah baby, oh yeah, oh yeah, ben şey Hayır lan. Şimdi siz başla. O herkesi ittim lan. Herkesi ittim birader. Geldik. Bravo. Versene abi. Abi versene seni. Ananı şimdi bak.
Sino. Ben de sıra abi. Abi sıra bende ananızı şimdi ya. Bende sıra lan. Burada herkesi itip alacağım birader. Şişem var. Patlar şişe şişe. Beda Arabi Ayyaş. Geliyor. Kim var kim yok, herkesi öldüreceğim lan. İsa. Uğur, Uğurcan Çakır. Süleyman Çakır kardeş. Benim de can azalıyor. Hayır ya. Oyun bitti, ölmedim. Kara adam. Aa, ne oynuyoruz? Bir sürü insan elendi. O alan nasıl vuruyoruz millete? Ha. Ya bence kardeşim bak, halat çekme oyununu oynayalım ya. Halat çekme oyunu. Onu bir saralım. Uğurcan Çakır, anladın mı? Süleyman Çakır'a. Süleyman Çakır kardeşim. Ne oldu lan? Ben de oğlum oyunun sesi gitti bir anda. Koş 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 koş. Koş koş. Bu burası Rastgele. Bu oyun ne lan? He, o oyundu. Ne oldu lan? İtmeyin lan beni. Ana senin. Hadi bakayım. Kırmızı ne, ne anlama geliyor? Aa, bu oyun.
Kim lan o benim sırtıma vurdu? Bıç bıçağımı çekti. Hayırdır amına koy. Buraya. Ananı avradını şimdi var ya senin. Arkasını iki. Hadi lan. Birisini öldürürüm lan. Hadi ben öldüreyim oğlum. Hadi ben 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 ben. Ben öldürürüm lan. Ben öldürürüm o adamı. Hadi. Lan bir siktir gidin lan.
Everyone.
Ya sizin o ananızı bacınızı var ya şimdi. Kullan, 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 ben öldüreyim. Ben öldüreyim, ben öldüreyim, ben öldüreyim, ben öldüreyim, ben öldüreyim. Ben öldürürüm lan. Lan ben öldürürüm lan adamı. Ulan bir kişi öldür lan.
Aç lan kapıyı.
Süre bitiyor. Hadi öldürürüm. Hayır.
Hayır lan, hayır hayır hayır. O siktir. Atla lan. Atla lan hadi. Hadi. Hadi Allah'ım oyunu yeneyim Allah'ım. Yenerim Allah'ım. Hadi öldürün. Hadi öldürün. Hadi öldürün. Hadi öldürün. Hadi. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Aç lan kapıyı.